Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ufak bir süpürge tamirimiz var. Şurada bir ateş çıkmış bundan. Muhtemelen kablosu yandı. Şimdi bunu söküp ufak bir tadilat yapacağız. Evde böyle ufak tefek eşyalarımızı kendimize tamir edebiliriz. Ama tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuçta elektronik olduğu için hassas. Bunun şu kablo çıkışına şuradan bir ateş çıkmış. Süpürgeyi çalıştırmamışlar. Şimdi biz bakıp bunu tamir edelim dedik böyle kendimiz. Tabii bu işleri parayla yapmıyoruz biz. Böyle rica minnet olsun diye yapıyoruz. Bilginiz olsun bu arada. Yani ticari bir şey yok bu işin. Şimdi tüm vida aksamlarını çıkarttık. Şurada bir vidamız kaldı. Evet.
Elektrik süpürgesinin iç kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, arızayı bulduk arkadaşlar. Arıza buradan gördüğünüz gibi kablosu kopmuş buradan. Ve buradan bir ateş çıkmış. Şimdi bu kabloyu tamir edeceğiz buradan arkadaşlar. Buradan bir ek yapacağız muhtemelen buraya. Zaten daha önce buradan bir ek yapılmış buna. Şimdi buraya ek söküp tekrar buraya bir ek yapacağız. Şimdi başlayalım. Daha önce buradan bir ek yapılmış buna. Evet. Gördüğünüz gibi burada kablo tamamen kopmuş. Arızası bu. Evet, zaten daha önce burada ek yapılmış. Ek yerini sökelim arkadaşlar bunu. Ve buradan kesebilirdim ama kesmiyorum. Çünkü bu taraftan kablo kısalmasın daha fazla diye buradan kesmiyorum. O yüzden açmaya uğraşıyorum bunu. Zaten bu kısmı atacağız arkadaşlar. Şöyle kesebiliriz buradan. Bu kısmı atacağız zaten. Şimdi burayı iyice temizleyelim.
Evet. Yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. İki kabloyu birbirine ek yapacağız. Yani şu yanmış kısmı kopartıp, evet, gördüğünüz yine mavi ve kahverengi iki kabloyu birbirine bağlayacağız. Yani işlemimiz çok basit. Şöyle. Çok basit bir işlem. Yani maviyi maviye, kahverengi kahverengiye bağlayınca işimiz bitecek arkadaşlar.
Ben geldim baba.
Evet, Eymen de geldi buraya oğlum.
Baba.
Efendim oğlum.
Ben burada hani benim bisikletime bir teker yapmıştın ya.
Hı hı.
Tekerini burada. Baba.
Tamam. Evet, şöyle. İşlem bu kadar. Kabloları böyle bağlayınca arkadaşlar olay bitecek şöyle.
Baba.
Buraya bir klips de koyabiliriz ama şimdi içerisinde fazla yer olmadığı için klips koymuyorum. Buraya onu bantla. Elektrik bandıyla bağlanmamız yeterli olacak sanırım. Ve şöyle elektrik bandıyla bantlayalım şöyle.
Baba.
Hı.
Baba hani bizim ev var ya.
Hı hı.
Bizim evde tam da güneşlenme gibi değil mi?
Hı hı.
Ayşen baba. Gelir misin?
Şöyle.
Şöyle arkadaşlar buraya bantladık. Yalnız bunu bantlarken iyice sıkı bantlayın arkadaşlar. Açık kalmasın. Yoksa kısa devre yapar ve makineyi yakabilirsiniz. Şurasını iyice bantlamamız gerekiyor. Buradan bir ufak bir kaçak olursa artı eksi birbirine temas ettiği zaman ne olur? Direkt makineyi yakarız arkadaşlar. O yüzden burayı iyice bantlamamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte buraya bantladık şimdi böyle. Şu iki mavi kabloyu birbirine bağladık mı işlemimiz bitiyor arkadaşlar. Evet.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Son kamerada video kaç saniye olmuş? Baba 958 saniye.
Tamam. Burayı iyice yapmamız lazım arkadaşlar.
9 dakika 50 saniye. 9 dakika. Ne?
Elektrik şakaya gelen bir iş değil arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Evet. Böyle. Bunun üstüne iyice sıkıca bantlayın. Kaçak olmasın arkadaşlar. Şöyle iyice bantlasın bunu. İyice bantlayın. Elektrik tehlikeli, kaçak olursa. Evet, şimdi ekleme yaptık. Tekrar şimdi bunu yerlerine yerleştirip toparlamaya çalışacağız. Sıkıntı çıkarmadan. Evet, bu açma kapama düğmesi arkadaşlar. Köşe yerlerine oturtmamız lazım. Evet, tam oturdu.
Baba masayı sallıyorsun şu an.
Yani sallanacak onun tamirat yapıyoruz burada.
<laughs> Hala sallanıyor masa.
Tabii.
Bak kamerada sallanıyor.
İlave yaptığımız için arkadaşlar buradan kablo sığmıyor. Buraya azıcık bir müdahale gerekecek sanırım. Şöyle yapalım. Bir dakika durun.
Bak bak dur. Dur. Kamerayı açsın.
Azıcık şuraya şöyle kesmem gerekecek sanırım. İşte kabloyu ek yaptığımız için kablo buradan sığmıyor. O yüzden buraya azıcık genişlettim arkadaşlar şöyle. Evet. İnşallah yine aynı arıza yaşamayız bunda. Sanırım az daha genişletsek olacakmış diyeyim. Şöyle az daha genişletmemiz gerekecek. Buraya çünkü sığmıyor. İşte kablo ek yaptığımız için buraya kablo genişledi. Evet. Şimdi oldu sanırım, bakalım.
Baba.
Efendim oğlum.
Ben çekici kullandın mı?
Çekecek bir işimiz yok oğlum.
Baba çünkü çekici yok. Baba çekicin kaybolmuş. Baba. Baba çekicin kaybolmuş.
Ama bu burada böyle oldukça yine burada bu arıza çıkartacak sanırım. Çünkü kabloyu bayağı bir sıkıyor burası ama. İnşallah çıkartmaz artık ne diyelim.
Şurada bir tane daha çekiç vardı. Dur.
Evet.
Kamerada elimde. Baba şunu versene bana. Burada çekiç var. <laughs> Aa çekici nereden buldun baba?
Evet şöyle.
Bilir.
Ver kırmızı. Anne kırmızı. Ne çıkıyor? Gemiyi kırılır mı?
Şöyle yerleştirelim. Şöyle yapsak biraz. Böyle yerleştirelim. İlk yeri burada kalsın. Arkadaşlar kablo ilave olduğu için artık kanala sığmıyor. O yüzden kanalı genişletmemiz lazım. Evet, galiba şimdi oldu gibi. Evet, şimdi oldu. Yerleşti. Artık toparlamaya geçebiliriz bunu arkadaşlar şimdi. Yalnız dikkat edin, her şeyin yeriyle oturduğunda mutlaka emin olun. Ondan sonra toparlayın bunu. Artık kapatabiliriz bunu bu şekilde.
Yok. Ben çok merak ediyorum. Nasıl kırmızı mı? Ama bakalım çok merak ediyorum.
Evet.
Yok ya. O zaman ne bunu bastırınca?
Galiba oturduğu gibi bu şekilde sıkacağız vidalarını.
Baba şöyle koydum çekti.
Tamam oldu.
Aa, kaç dakika anne?
Evet, burada bir yay vardı arkadaşlar. Çıkartırken görmüştünüz. O yayın çalışıp çalışmadığını bakın. Şu dili yukarı doğru çalıştırıyor yay. Burada süpürgeyi başını çıkarmak için. Bu motoru süpürgenin çünkü. Onu kontrol ettim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye yayımız çalışıyor. Yıldızımıza bakalım. Yıldızımız tamam. Sadece küçük bir kablo arızasıydı arkadaşlar. O yüzden çabucak tamir ettik. İnşallah motoru yanmamıştır makinenin. Motorunda bir arıza yoksa makine muhtemelen çalışacak arkadaşlar. Çünkü çalıştıran kişi motorunda çalışırken kabloda ateş çıktığını söyledi bana. İnşallah motoruna zarar vermemiştir. Sanırım. Şimdi fişini takın deneyelim bunu arkadaşlar. Şöyle. Evet. Hadi bismillah. Evet. Makinamızı tamir ettik. Şu an çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Kablosu da gayet sağlam şu anda.
Sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın diyorum.